Bedava Net kanalından hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Turkcell'den bedava internet yapacağım arkadaşlar. Kampanyaya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Abone sayımız 491, yakında 500 olacak arkadaşlar. 500 olduğunda Instagram'dan bir çekiliş yapacağım arkadaşlar ve çekilişte 3 farklı kişiye hediye vereceğim arkadaşlar. Videomuza geçelim hemen. Buradan çıkalım. Ayrıca buradan Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Sorunlarınız varsa buradan bana iletebilirsiniz. Zaten oradan hemen paylaşıyorum internetleri. Ve geçelim hemen buraya. Şimdi bakın, buradan keşfet bölümüne tıklayın. Arama butonuna evet. Bakın şimdi. Normalde bunu her gün yapıyorsunuz. Her ay yenileniyor zaten. Almayanlar olursa zaten buradan alabilirler. Bakın bugün olmadı ama yarın internet olmasın diyor. Çünkü kota doldu arkadaşlar. Her gün 5000 kişiye veriyorlar. Saat çift sıfır, işte 12 çift sıfırda deneyin. Zaten hemen gelecektir. Oradan gireceksiniz şeye. Hesabın bölümüne, oradan salla kazana tıklayacaksınız. Hediyenizi alacaksınız ve zaten buradan bana bildirilmişti bakın. Daha bir bugün zaten bana atmış, dün atmıştı. Bakın dün 6.59 atmış ve bugün yenilendi. Arkadaşlar bir de online mağaza kampanyası vardı. Onu zaten atmıştım. Buradan online mağaza vardı değil mi? Ona da bir açıklık getirmek istiyorum. Bakın buradan arkadaşlar 1 GB'niz yüklenecektir. Bunu geçen sene de ben ilk denediğimde hemen gelmemişti. Aradan 1-2 gün geçtikten sonra tekrar denemiştim. Buradan takipten çık silmiştim. Tekrar denemiştim. İki kez burada kampanya bölümüne tıklamıştım. Sonra tekrar girmiştim. Buraya 1 GB yüklenmişti hemen zaten bana. Onu da tekrar denedikten sonra alabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın lütfen. Kanala abone olun çünkü abone sayısı 500 olmak üzere çekiliş yapacağım. Unutmayınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.